Finish'le zorlu leke testi başlıyor.
Bugün Trabzon'da Zehra Hanım'ın kaburgalı karalahana sarmasını tadacağız.
Haydi başlayalım şefim.
Hadi başlayalım. Bakalım Finish bu lekeleri çıkarabilecek mi?
Yıl olmuş 2024.
Çayınız demlenmiştir.
Çaydanlıklar bile bizle konuşuyor.
Aa, sirke koymadın galiba.
Ama hala sirke atmadan bardaklar parlamıyordu. Ah tabii ya. Dünya yapamadı, biz yaptık. Karşınızda Asperox'tan Sparks bulaşık kapsülü. Al hadi al. <laughs> Görümcen görmesin. Şaka be. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Bu cuma BİM'de North Pacific motosiklet sırt çantası 999 lira. Kendao aksiyon kamerası ve motosiklet seti 19.999 lira.
Ben mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum. Sen ben mesela uçarız mesela, dünyayı yerinden oynatıyoruz. Oh, fırtınalar esiyor. Ay yıldızlar göklerde dalgalanıyor. Dünya duysun biz buradayız.
Hep birlikte tek bir yürekle dünya duysun biz buradayız. Türkiye Kadın Voleybol Milli Takımlar ana sponsorluğumuzla Ay Yıldızlı formamızın göğsünde ve kadın voleybolunun yanında duruyoruz. Filenin sultanlarına gönülden başarılar diliyoruz.
Asperox mavi güç burada kireci ben çözerim diyor. <laughs> Sanki bulmaca çözüyor. Ovalamadı. Ayna gibi parladı her yer. Şuna bak.
Asperox Mavi Güç. Kireç lekelerine karşı etkili güç.
Asperox Mavi Güç.